Herkese merhabalar, Teteoka Games'e hoş geldiniz. Ben Doğukan. Potion Craft'ta devam ediyoruz. En son bıraktığımız yerde devam ettik arkadaşlar. Şimdi ilk olarak demek istiyorum ki ben biraz şu aşağılara doğru gidelim. Şuradan bir sağa doğru kaymayı düşünelim. Çünkü belki bakarsın yeni nesil iksir seviyesi falan bir şeyler buluruz. Can iksiri buluruz. Bunlar bizim işimize yarar. Hemen şu mantarların özelliklerine bakalım tekrardan. Buradan aşağı doğru değil, benim bir sağ alta doğru, hani güneydoğu bölgelerine doğru inmem gerekiyor. Oralarda güzel güzide eserlerimizi sergilememiz gerekiyor. Evet. Teşekkür ederim. Ben yine aptal gibi şöyle yapalım. Bunu alayım. Fittiri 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 diye bir şarkı nidasıyla karıştır karıştır salla karıştır. LoL'deki Singed karakteridir arkadaşlar bu. Ben hemen bir kameramı aşağıda indirsem hatta olur mu? Bakın böyle mi yapsak? Ben kendimi böyle alayım burada aslında. Biraz da iyi olabilir aslında sizin için. Hani daha rahat malzemeleri görürsünüz diye umut ediyorum tabii ki de. Bunu aldık. Tamam, benim şimdi aşağı inmem gerekiyor. Hatta şöyle bir dakika. Şimdi ona şey yapalım. Salına da salına da gel. Böyle değil. Tamam. Bunu bir karıştır. Fittiri fittiri fittiri. Tamam. İndir. Hadi yavrum dön bana yine bana gel. Mesela. Ama sağa doğru bakmak için sağ tarafa, sağ tarafa olmaz, bu olmaz. Bu dönüyor böyle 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 oluyor. Böyle böyle olmaz öyle. Öyle olmaz. Bunu koyalım. Vittiri vittiri vittiri. Tamam, bunu koyduk. Şöyle bir tane bundan koyalım. Vittiri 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 böyle böyle. Vittiri vittiri sesimiz olmaz olmaz arkadaşlar. Şimdi hızlı hızlı. Fıtı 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 fıtı. Suyumuz azalacak. Fıtı fıtı. Hoppa, kurtardık ha, hadi bakayım. Aa, orada yukarıda iksir var. Şimdi o iksire nasıl ulaşabiliriz? Bakın. Ay, ne mantarıydı bu? En sevdiğim şey cadı mantarı. Vittiri vittiri vittiri. Bu lezzet bir harika. Şimdi başla. İki seviye oldu, hadi bakayım. Üfle üfle. Uyku iksiri. Yeah, motherfucker. Yes yes yes. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım. Tarifi kaydet. Tarifi kaydettik. Bir şey değil mi? Tamam, iksiri tamamlıyorum arkadaşlar. Bir cebe attık. Bir cebe attık. Bir koyduk cebe. Bir cebe koyduk iksiri. Bir dakika geliyorum. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi biz bu uyku iksiri bulduk. O bizim cebimizde güzel. Şimdi bizim buralarda bulmadığımız ne iksir var? Mesela bak bu sol altta bu bölgede bir iksir lazım. Burada da bir iksir var şimdi. Üstten gidip dönebilir miyiz acaba? Bir de bunu deneyelim. Bir de bunu deneyelim. Bu iksir neymiş? Bir de çünkü yeni iksirler gerekiyor. Biz çünkü bayağı eksiklik sorun yaşıyoruz. Hani sola gidelim. Solcu iksir. Yapıştır. Ateş. Fire in the house. Yapıştır. Devam.
Çat. Şut. Tamam. Bunu bir karıştır hızlıca. Bittire bittire bittire. Bu lezzet bir harika. Evet, ben bunu bitirmeyeceğim. Ben bugün bittire bittire sardım arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, beğenmeyin. Çıkmasın, beğenmeyin. Beğenin videoları ya. Vallahi izlenmemiz kasalım. Gözünüzü seveyim. Yükselin biraz da. Yıllardır çalışıyorum. Şimdi diyeceksiniz abi bu kanal yeni kurulmadı mı? Ben yıllardır uğraşıyorum arkadaşlar. Çok şeyi. Benim mantarım bitti acaba? Bir saniye. Lan burada tüh, ben uyuyup uyanmadım ki. Nasıl yapalım biz? Şimdi bana değişik malzeme lazım. Şu altta mesela saracağım mesela. Şöyle bir şey kuracağım. Peki bu nasıl? Bak buraya gidip bunu kullanabiliriz. Dur tamam. O zaman bir daha bir ateş alalım. Yukarı ne çıkıyor bizim yukarı mesela? Yukarı çıkan iksirimiz ne? Aa, yukarı doğru. Bu olur. Bu olur. Bu neymiş? Kızgınlık mantarı. Çok kızgınız. Aşırı kızgınız. Yani öyle böyle. Yani en kızgın benim. Benden kızgın kimse yok. Yani. Bir daha kızgınlık kuralım. Çok yukarı çıktık. Çok yukarı çıktık ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Oraları keşfetmemiz gerekiyor. Biraz iksir miksir bulmamız gerekiyor. Çok riskli. Bir seviye iksir belki gelebilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Abi. Bir seviye. Işık iksiri geldi. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar geldik. İksir az önce kaydettim. Kayıt dışı kalmış. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bugünlük mesaimiz bizim bitti sanırım diyeceğim de. Evet, müşterilere gitmiş. Biz bir uyu, hadi görüşürüz, uyuduk. Oh, yarısı tosunla. Oh, iyi geceler. Oh, yeah. Neyse. Geldik 13. kaçı 14. güne geldik. Selamünaleyküm, aleykümselam. Bitkilerimizi topluyoruz. Oh, bunlar mantarlar falan filan filan. Oh yeah. Çok güzel, mükemmel. Yeni iksir yaptık dün. Yeter bu kadar. Geldi. Sana harika haberlerim var. Dün elime yine bir simya makinesi geçti. Cihaz kesinlikle ilgini çekecek, bir göz atmak ister misin? Simya makinesi mi? Simya makinesinde çözümler üretmek adeta simya sanatlarının zirvesidir. Bitki üretmek ve bir kazanla iksir hazırlamak elbette kolay bir iş değil, ancak makineyle iksir sanatını bir sonraki seviyeye taşıyacaksın. Felsefe taşının ve diğer efsanevi maddelerin gizemini çözmeye hazır olduğunu düşünüyorsan, makineyi denemek ve en iyi tarifleri bulmak için çok zaman harcaman gerekecek yani. Bana para ver yani sen. Bana mallarını göster. Şenki yu 1900 ne lan? Yuh.
Yuh. Abi. Faktör git. Yallah. Çık git. Çık git. Ne huylusun ya. Simyacı. Bana bir şifa iksiri ver. Dün bir haydut beni omzumdan okla vurdu. Ciddi bir yara değil ama bir ay sonra ya, bana, tamam, hadi bakalım. Al git hadi git. Tut, vereyim mi? Tut bakayım. Hadi git yallah. Ben tek gözlüyüm ama gidiyorum yaralı bir yaban domuzunun kaçmasını gelecek. Yaralı bir yaban domuzu mu? Yaralı bir yaban domuzu ister misin aslan parçası? Ay yok fark. Hız iksiri. Diyaloğu bitir. Anlamadım valla. Tüh. Selam. Bugün sana inanılmaz mantarlar getirdim. Göz atmak ister misin? Ses tonu farklı tabii burada. Bana mallarını göstersin ihtiyar. Bak indirim arkadaş. İndirim varsa alır bak. İndirim malı varsa alır. Bindirim varsa almayız. Bu arada bakayım benim mantar sayım nasıl? 8 tane bunlar var. Aa, ateş yok. Bu şey, bunun hepsini almamız lazım ya. Pazarlık sünnettir. Onu bitkiler. Abi inanmazsın, maydanoz var, dereotu var, üzüm salkımı falan var. Bunlar önemli şeyler, tamam mı? Hadi görüşürüz. Oh, 93 gol. Oh. Neyse. Ben sevdim. Amca görüşürüz. Görüşürüz.
Karanlıkta parlayan bir iksire ihtiyacım var. Kocamı göremiyorum, olmuyor.
Alacağım al. Abla pazarlık lazım. Abla inanmazsın, bir canavar böyle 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 boynu gitmiş böyle dinozor yapmış yola böyle ağzını açmış böyle diyor ki abi diyor nerede öyle diyor böyle. He ondan tamam. Bacağıma yanlışlıkla sıcak çorba döktüm, yaralarını iyileştirecek bir iksire ihtiyacım var. Ablacığım sen niye öyle konuşuyorsun? Yok anlamıyorum ben abla. Bu böyle. Bir şey değil mi? Biraz biz şifa iksiri, şifa lazım, şifa lazım. Ablam, ablam. Ha gülüm he. Abla senin sesin ne oldu? Ya çaktın mı oraya? Bir şey olmaz ya. Bu abla tuhaf.
Beni yakın dövüşte darbelerden koruyacak iksire ihtiyacım var.
Bu olur mu? Darbelerden koruyacak. He. Bu. Ablam. Peki bu? Fuck you. Kocam av aramak için ormana gidiyor. Daha iyi avlanmasını sağlayacak. Ya. Heh. Ablam sana helal olsun. Bana insan nüfus lazım ya. Of, çok çok düştü puanımız ya. Ah. Arkadaşlar bugün çıkıyoruz. Biz bugün yatıyoruz. Hadi görüşürüz. Biz bugün yatıyoruz. Biz bugün yatıyoruz. Yatıyoruz. Biz bugün yatıyoruz. Bugün böyle. Bugün böyle.
Bugün böyle. Oh bitkiler olana kadar çaka çuka çaka çuka var ya falan. Oo. Nigredo yapacağız. Neyse. Makine lazım da 1900 para çok para ya. Simyacı tüm gün yorulmadan çalışma sağlayacak bir iksir lazım. Abi ben sana enerji iksiri vereceğim de enerji bizde var mı ya? Bir bak bekle geliyorum ben geliyorum. Enerji var mı bizde? Abi bunu versem sana. Aslan aslansın. Abi adamsın. Saç uzatacak. Hızlı büyüme iksiri pazarlık olmadan vallahi veremem. Allah şuradan şuraya veremem Allah. Zenginlik. Abi bak ne biliyorsun abi? Abi bak altın alıyorsun tamam, altın alıyorsun. Olabildiğince euro, döviz böyle yavaş yavaş tamam mı? Ama sakın böyle altınların gram altına sakın oldu hadi görüşürüz. Uyuyamıyorum, bana kol yardımcı olabilir misin? Ablacığım senin sesin niye öyle? 109 mu? Bir saniye geliyorum. Ablacığım pazar lazım. Ya olmaz. Abla senin ses uykusuzluktan. Abla iyi. Mineraller. Abla şimdi mineral dediğim şey böyle kalsiyum olur, karbonat olur, böyle tam magnezyum falan. Kadın direkt verdi. Direkt parayı verdi. Merhaba, bugün elinde neler var? Nasıl bir iksir ihtiyacın var? Ormanda bazı ilginç mantarların büyüdüğü gizli bir köşe var, göz kırptı. <coughs> Amcası ölüyorsun. Ama orası toprak yerleri dışında fırlamış köklerle dolu, bileğimi bokmadan oraya geçmek imkansız. Amca iyi misin? Ben geldim. Amca. Bu yaşlı adamı yardım. Allah kahretmesin abla, amcacığım dur sana çeviklik iksiri falan yok mu? Gözünü seveyim bir dakika öleceksin yoksa ya. Hız var. Uyku var. Beceri var. Bir tane beceri bas. Amcam yani inanmayacaksın ama bizde bu var. Mükemmel diyor. Bu ne veriyor bize? Verdik. Ha bana indirim yaptırıyor. Olur. Böyle. Abice pazarlık. Bitki inanmaz maydanoz olur, dereotu olur böyle tamam mı? Ha asma yaprağı bunlar iyi olur. Şimdi asma yaprağı iyi sarma yapıyorsun. Ha, oldu. İyi.
Allah Allah. Amcam görüşürüz, kendine bak. Merhaba. Ben Mahmut. Kel Mahmut he. Bir deney için bileşini büyüyle yüklemem gerekiyor. Mana iksiri. Mana iksiri satıyorum abim. Ben sana mana verem ama pazarlık. Bölgeler mi? Abi şimdi Marmara bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu var, Güneydoğu Anadolu var, Doğu bölgesi var sonra işte. Karadeniz tabii ki önemli bölgelerden. Hadi görüşürüz. Hala güçleri ve hızlı etki eden bir zehre ihtiyacım var ve yine sorularınızı kendinize saklayıp küçük bir anlaşmamız sır olarak verir. Bir daha buraya gelme. Bana buraya gelme git. Bir daha buraya gelme yallah. Abi yıldız düşüyor. İç. Nasıl? Ya içkili mekanlarda ahmakların cebinden bir şey aratmama yardımcı. Aa, ablacım yok hayır. Şöhret kazanıyoruz da seviyemiz gidiyor. Popülaritem düşüyor ya. Allah kahretmesin. Koş bir daha. Bir gün daha geçsin sonra şey yapalım hızlıca. Kapanış geçiririz hızlı hızlı. Ha bu Rize amcam vefat etmiştir ha amcamın. Evet güne başladı tekrardan. Burada bakın bitkilerimiz, güzel bitkilerimiz var mı? Bugün yine bir çerçöp gaming geldi ama olsun. Güzel bir şey gelemedi ekstra olarak. Aa, ben yine güne başlıyorum güzelce pazara geliyorum. Aa Gimli geldi. Selamlar simyacı, daha armağanları seç beni. Abi bir dakika dur ya. Bana mallarını göster. Aa, beni bunlardan yok değil mi hiç? Biz, abicim gel biz pazarlık yapalım. Pazarlık olmazsa benim götüm düşer. Zenginlik. Abi zenginlik senin gibi şerefsizlerin aldığı malzemelerle oluyor. Tamam mı? Sen benim ağzımı sıçacağın için biraz önce. Oh 150 iyi kurtardık parayı ya. Başka malım yok değil mi senin? Görüşürüz. Selamlar simyacı. Savaştan sonra iyileşmek için bir iksir arıyorum. Oh yeah. Ablacım ne oluyor? Geç geç abla geç geç. Bir dakika ben bir şuna bakacağım. E tamam da anlamadım. Neyse. Boş boşuna girdi bize. 300 para. Merhabalar, senin de bilirsin ki soğuk birayı. Abla tamam hiç uğraşmayacağım. Al sana.
Güney'e çok gider misin bu arada? Pek gittim söylenemez yabancı orada. Abi sizin sesiniz bugün niye böyle? Bilmiyorum ben de. Pek gittim söylenemez. Yabancı. Yalnızca orada bir arkadaşım bana uğradığı oluyor. Kendisi bir han işletiyor ve benden bira satın alıyor. Aynı arkadaşım benden soğuk olan. Bunlar bugün böyle arkadaşlar. Bugün böyle bunlar. Kapımda kilit. Ha, anahtar açıcı iksir var mı bende? Kapı açıcı. Kapı açıcı iksir. Hani yani aa, bende bundan yok. Kan dikeni lazımmış bize. Tüh. 3 tane yıldırım at bize. Bir de buz ver. Ha bir de mana ver. Ha 2 tane mana ver. Bizim bitkiler bitti arkadaşlar. Hızlı da büyüme ver. Ha bir de bundan ver. 2 de bundan ver. Güç var 2 tane elimizde ya. Buz da ver. 3-5 tane hız var. Hızlı iksirimiz olsun elimizde. Lazım. Ateş iksiri ver biraz. Abi patlayıcı var ama patlayıcı veremem ben sana. Yok kardeşim, kusura bakma. Ya selam sinyalci, bitki stoğunu yenilemek ister misin? Yani abi de sen de yenileğin var. İksirler ne işime yarar? Ne iksir istiyorsun? Ya bazen gece bitki toplamam gerekiyor. Açıkça konuşmak gerekirse bunu gece yapmak zor oluyor. Çünkü biliyorsun sapıklar var falan böyle geliyorlar. Yani karanlıkta görmeme yardımcı olacak bir iksir lazım. Yani meşale kullanırdım ama yanlışlıkla bir ormanı. Ha yani o zaman ben sana ışık vereyim ya. Al al aslanım. Al, pardon al canım tabii ki. Mallarını göster ya. Yanlış anlamayın malzeme olarak. Bu ne? Aa. Aa. Bunu al, bu çok pahalı. Bunu alalım da. Şunu bana hepsini versen, malzemelerin hepsini versen bunun. Bende muz var mı peki? Şundan. 3 tane var. 2 tane şundan ver. Biraz bundan ver. Bunlar da ver biraz. Pazarlık yapacağız ablacığım. Ya şunu yapamam arkadaşlar. Bu iyi. Hani şu iyi. 155 bence güzel. Yani biliyorsun ben işim simyadır. Yani simyalardan koşa koşa sar beni. Böyle bir şey var. Devam. Yapıştır. Oh, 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 oh. Bacım görüşürüz. Simyacı ben savaş büyücüsüne geldim. Sık sık yenileyici. Abi sen yine mi geldin ya? Al. Nereden lan mana? Buz değil mana. Hadi al gidelim. Ünüm varsın biraz. Puan lazım. Refleksiyonu geliştirecek. Ah hız iksiri. Sana ben senin tipini beğenmedim kardeşim. Ah sana pazarlık.
Duygular mı? Abi gülüyorsun ağlıyorsun işte. Başka ne bilecek gözünü seveyim. Erkeksin sen ya. Ha bu kadar ha. Geç. Ya sen anlarsın ya acı. Nasıl gidiyor işler ha? Ender balık gördüm. Ha. Parlayan iksir mi? Abi yok. Işık tarifi yok. Gözünü seveyim. Ha, maalesef. Fırlattığında hasara verebilecek. Sen patlayıcı istiyorsun anladın da. Bende malzeme kalmadı ya. Ha, ateş. Olur olur yeriz hadi görüşürüz. Farklı türleri koruma sağlamak için. Koruma sağlamak için. Abim yani abi yok kusura bakma vallahi aptal gibi kaldık ya biz. Aa. Arkadaşlar bugün de biz böyle kalalım yani. Bu bölümde böyle geçti. Nerede hata yaptık? Bir hatalarımızı yazar mısınız bana yani? Bir daha uyuyalım da. Yazın abi sen burada hata yaptın böyle mal mal oynama falan yazın bana. Tabii öyle yazmayınca güzel güzel deyin abi hata yaptım buralarda yazın. Yani. Öptüm sizi, görüşürüz. Kendinize bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Yorum yaz hemen kalp atarım ben. Tamam mı? Bay bay.